Ne kadar güzel oynuyor ya bu Mustafa Ömer'le Zeynep ya. Ablasıyla oğlum. Allah Allah. Ne kadar güzel oynuyor. Ne kadar güzel. Aha aha. Hadi Mustafa Ömer oyna bakayım oğlum. Oo, Zeynep'e bak Zeynep'e. Zeynep de kıvırtıyor. Nasıl kıvırtıyor Zeynep de. Şu ayaklara bak ayaklara. Allah Allah Allah. Döbüşü de oynuyormuş benim oğlumun ya. Döbüşü de oynuyormuş. Ah. Ah. Ablasına bak ablasına, hele hele hele. Mustafa Ömer ablandan ders al oğlum. Bak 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 nasıl döndü. Bak Mustafa Ömer nasıl döndü abla bak. Bak. Ablaya bak ablaya ablaya. Allah Allah, Mustafa Ömer'e bak. Bak. Hadi hadi hadi, hadi değiştirin, bu parçayı sevmedi çocuk. Başka bir parça açın. Evet sevmedi. Mustafa Ömer sevmedi bu parçayı ya. Başka bir parça açın. Hah. Ah, şöyle bir oyun havası açın. Oh. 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 Oh maşallah, oh maşallah. Oh. Yavaş Zeynep yavaş. Dikkat et kendine. Allah Allah. Oh, oh, sevmiş bu parçayı sevmiş. Mustafa Ömer bu parçayı sevmiş. Evet, güzel mi Mustafa Ömer bu parça? Hı? Bu parça güzel mi oğlum? Zeynep'e bak Zeynep'e. Zeynep de sevmiş bu parçayı. Hadi Zeynep salla bakayım, salla salla. Şişeleri açalım uçuyor, ne yapacak?
Ses kontrol, ses kontrol.
Açsana Gökhan Zeynep'i, Mustafa Ömer.
Erkeğe bak erkeğe.
Arkadaşlar, şimdi direksiyon hakimi iyi olan arkadaşlardan ricam olur. Lütfen emniyet kemerinizi takın. Hız tutkunları için geliyor bu granny.
Şişeler.
Bırak bırak, açma şunu, açma bırak.
Rica ediyorum, güvenliği elden bırakmayın, kazaya sebebiyet vermeyelim. Trafik kurallarına da uyalım, uymayanları da
Hadi gelin bakalım. Hadi. Mustafa Ömer bu şarkı güzel mi oğlum bak. Hadi. Hadi.
Kilitlendi.
Siz de iyisiniz ama bizim olmadığımız yerde.
Televizyona kilitlendi. Oradan açsana. Telefonu açsana. Mustafa Ömer telefonu aç babası.
Siz de iyisiniz ama bizim olmadığımız yerde.
Mustafa Ömer hadi oyna.
Siz de iyisiniz ama bizim olmadığımız yerde. Siz de iyisiniz ama bizim olmadığımız yerde.
Mustafa Ömer daldı gitti bak. Allah Allah. Allah Allah tekrar coştu oğlum. Mustafa Ömer hadi coş. Zeynep ablan da coşuyor. Allah Allah bunlar ne kadar güzel coşuyorlar bu iki kardeş. Ablasına bak ablasına.
Yarışıyorlar, yarışıyorlar.
Evet. Bak bak. Ayağa bak. Ayağına bakıyor bu. Ayağını sallıyorsun hadi Mustafa Ömer salla. Zeynep'e bak Zeynep'e. Oh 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 oh. Allah Allah. Coştu coştu bunlar. Hele göbüşünü yerim senin maşallah subhanallah. Yerim o göbüşünü. Allah Allah Zeynoş'a bak Zeynoş'a. Görüyor musun Zeynep? Görmez zannetme. De. Hadi. Kapatalım. Mustafa Ömer'in göbüşünü çekelim. Zeynoş'un kıvırtmasını çekelim. Allah Allah Zeynoş'a bak be dansöz mübarek bu.